Murat Ağırel, Kötülüğün içerisinden geçiyoruz. Türkiye'de son günlerde büyük bir rüşvet skandalı patlak verdi. Ancak ne gazeteciler ne de toplum bu konunun üzerine gitti. Rüşvet skandalı dış basından yansıyan haberlerle Türkiye'ye uzandı. yüz on iki acil yardım sisteminin yazılımı üzerinden dönen dolaplarda S G K ve İçişleri Bakanlığı yetkililerine milyonlarca dolarlık rüşvetler verilmiş. Üstelik rüşveti veren Oracle adlı şirket de verdiği rüşveti kabul etmiş. Bu konuyla ilgili hazırlanan resmi inceleme raporunu inceledim. Anlatayım. Adı Securities and Exchange Commission, yani S E C. Bu terimin Türkçesi ise Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu olarak biliniyor. S E C, A B D'deki menkul kıymetleri ve borsayı denetlemekle görevli olan resmi bir kurum. bin dokuz yüz otuz dört senesinde kurulmuş federal bir kurum. Bu federal kurum, menkul değerlerin ve benzeri yatırım ürünlerinin satışını ve ticaretini düzenlemektedir. Bu kurum, federal menkul kıymet yasasını uygulayan, yasaya uygun olmayan durumlar için dava açabilen bir kurum. Adını sıklıkla duyuyoruz. Duymamızın sebebi ise A B D merkezli şirketlerin başka ülkelerde faaliyetleri esnasında verdiği rüşvetler. E dolayısıyla rüşvet verilen kişiler Türkiye'de olunca biz ancak duyuyoruz. Ve yine duyduk. Bu sefer Oracle adlı yazılım firmasıyla duyduk. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C, yazılım devi Oracle hakkında yurt dışı yolsuzluk uygulamaları yasasını ihlal ettiği gerekçesiyle yürüttüğü soruşturmanın neticelendiğini duyurdu. Oracle'ın Türkiye, B A E ve Hindistan'daki şubelerinin veri tabanını satmaya yönelik olarak ilgili yöneticilere vermek için örtülü ödenek kullandığı ortaya çıktı. Firma A B D'de Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na bu yolsuzluk suçlamalarını kapatmak için ceza ödedi. iki bin on altı iki bin on dokuz yılları arasında bu ülkelerde iş karşılığı rüşvet vermek maksadıyla özel fonlar oluşturdu. Firma ile yapılan görüşmelerde firma rüşvet verdiğini kabul edip yirmi üç milyon dolar cezayı da kabul etmiş. Rapordan devam edelim. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Oracle kuruluşları belirli rüşvet havuzundaki parayı artırmak için sahte pazarlama talepleri oluşturdu ve bu ülkelerdeki Oracle kuruluşlarının denetçileri de bunu onayladı. Oracle Türkiye yetkilileri burada biriken paraları tamamen şirket politikasına aykırı olarak son kullanıcılara rüşvet vermek, seyahat masraflarını karşılamak için kullandı. Havuz, kumbara gibi isimler verilen bu fondaki para, yabancı yetkililer dahil birçok kişinin seyahat masraflarında kullanıldı. Oracle firması kendi teknoloji konferansı dahil olmak üzere Los Angeles ve Napa Vadisi gibi yerlere aileleri ve çocuklarıyla yapılan seyahatler ödendi. Oracle Türkiye yetkilileri ve ülkenin yöneticileri de bu yaşananları biliyordu ve göz yumdu. Bu şemaların nasıl uygulandığı düşünülünce Oracle bu rüşvet çarkının boyutu ve kapsamının kayıtlarından yoksun.
Mayıs iki bin on sekizde Oracle Türkiye ile İçişleri Bakanlığı yüz on iki acil çağrı hattının sistemi için anlaşmaya vardı. Oracle Türkiye satış temsilcisi yetkilileri etik olmayan bir şekilde Kaliforniya'ya bir haftalık bir gezi planladı. Gezinin parası muhtemelen bu bahsettiğimiz havuzdan ödendi. Dört yetkili Oracle Genel Merkezi'nde üst düzey bir Oracle yetkilisiyle sadece on beş yirmi dakikalık bir toplantı yaptı. Geri kalan günlerde İçişleri Bakanlığı yetkilileri bir hafta boyunca Los Angeles ve Napa Vadisi'nde ağırlandı. Tema parkı gibi yerler gezdirildi. otuz bir Mayıs'ta ise Oracle Türkiye yüz on iki acil hattı için büyük bir sipariş aldı. İçişleri Bakanlığı yetkililerinin seyahat masrafları çok fazla olduğu için Oracle Türkiye yetkilileri genel merkezden alışılmadık bir indirim talep etme ihtiyacı duydular. Gerekçe olaraksa İçişleri Bakanlığı'nın bütçesinin düşük olduğunu ve diğer firmalarla rekabet edebilmek adına bu indirimin gerekli olduğu gösterildi. Oracle Genel Merkezi bunu kabul etti ve indirim yapıldı. Halbuki İçişleri Bakanlığı'nın yüz on iki için talebi zaten Oracle ürünü olmasıydı ve başka bir rakip de yoktu. yüz on iki projesini yürüten aynı Türkiye satış temsilcisi S G K yetkililerine de nakit rüşvet verdi. Satış temsilcisinin tuttuğu elektronik bir tablo, anlaşma yapılmadan önce altı ay boyunca her indirim talebinden ne kadar marj elde edebileceğini hesap ediyordu. Anlaşmadan üç ay önce bir S G K yetkilisi ve satış temsilcisi bir araya geldi. Toplantının adı Büyük Düşünenler Buluşuyordu. Bak bak bak. Türkiye Oracle yetkilisi S G K anlaşmasındaki rüşvetleri finanse edebilmek için yine ciddi indirim talep etti. Çok yoğun bir satış olduğunu, diğer firmalarla rekabet edilmesi gerektiğini söyledi. Genel merkez yine onayladı. Daha sonra S G K ihale kayıtları gösterdi ki zaten ihale şartnamesi Oracle ürünlerini gerektiriyordu. Para, rüşvet havuzundaki parayı artırmak için kullanıldı. iki bin on yedi yılında aynı Türkiye satış temsilcisi bu kez yetkili satıcıları kullanarak rüşvet düzeni oluşturdu. S G K için veri tabanı altyapısı oluşturmak için olan siparişte yine genel merkez tarafından ciddi bir indirim yapıldı. bir nokta bir milyon dolar gibi para söz konusuyken sadece küçük bir kısmı yazılım gibi meşru ürünler için harcandı. İşin kötüsü özel ve küresel şirketler tarafından lüks otellerde, güzel şehirlerde devlet memurlarının, üst düzey memurların ağırlanması normal bir şey olmaya başladı. Memur maaşıyla gidilemeyecek, tatil yapılamayacak yerlerde ağırlanan, lüks içinde karşılanan karar verici bürokratların aklını çelmek çok kolay olmaya başladı. Rüşveti bile allayıp pullayıp şeklini değiştiren bir düzenden bahsediyorum. Bu işin sonu kötü diye uyarıyorduk. Artık o kötülüğün içerisinden geçiyoruz. Murat Ağırel.